Hepinize selamlar. L G S ve Lise Hocam kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Hocanız. Biraz hasta olmama rağmen bu videoyu çekmek istiyorum. Bu video ile ilgili düşüncelerimi de söylemek istiyorum. Hatta sizin de düşüncelerinizi yorum kısmında mutlaka bekliyorum. Biliyorsunuz ki biz elimizden geldiğince sizleri hem bilgilendirmeye çalışıyoruz, hem videolarla e, yani matematik kısmında desteklemeye çalışıyoruz, planlamalar yapmaya çalışıyoruz. Bu yönde sizlere destek oluyoruz. Yani sizleri hiçbir zaman yalnız bırakmıyoruz. Sizlerin yani ihtiyacı olan birçok şeyi bu kanalda görebiliyorsunuz. O yüzden bu kanala ilk defa geliyorsan gerçekten de çok şey kaçırıyorsun. O yüzden abone olmayı ve like atmayı unutma. Bildirimleri açarsan da ilk sen bu videolardan faydalanma, faydalanabilirsin. Peki asıl konumuz şu. Milli Eğitim Bakanı'nın bazı kararları oldu e, ve bu kararları da sizle paylaşmak istiyorum. Öncelikle deneme olanlar parmak kaldırsın. Yani denemelere girenler parmak kaldırsın okullarda. Artık maalesef giremeyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı şöyle bir karar aldı. Öğrencilerin başarılara göre sıralanması ve ek olarak da şunu söyleyebiliyor. Yani öğrencileri yarış içerisinde sokabilecek il, ilçe ve genel olmak üzere bu şekilde sınavlar iptal edildi. Yani okullarda artık genel denemelere, denemelere hazırlık, denemelerine hazırlık, L G S, Y K S hazırlık kısımlarını göremeyeceksiniz. Bu iyi mi oldu, kötü mü oldu? Bununla ilgili tabii ki tartışmak gerekiyor. Benim fikirlerimi duymak istiyorsanız tabii ki sınavın olduğu bir durumda L G S girecek bu öğrenciye. E, örnek veriyorum, imkanı da yok. Yani giremiyor da denemelere. İşte o sıralamasını da görmek istiyor veya evde verimli geçiremiyor. İşte okul ortamında daha verimli oluyor. Daha böyle ciddi bir şekilde bir deneme kısmına girebiliyor şeklinde bir durum var. Yani bir sıralama sınavı yapıyor isek eğer, bu sıralama sınavına göre de öğrencilere bir deneme yapmak gerekiyor aslında. Yani çocuk da kendini bir görsün bakalım, gerçekten de ben o yapılan sınava göre çalışabiliyor muyum veya okuldan o verimi alabiliyor muyum şeklinde kendini bir denesin. Kendi fikrim şudur. Tabii ki başarı sırası öğrencileri yarışa sokmak adına değil de, örnek veriyorum, yine denemelere girebilirler ama verilere böyle kişisel bilgiler atılarak, yani böyle genele yaymadan kişisel olarak paylaşımlar yapılabilir. Yani öğrenciniz evet denemeye girdi, şu kadar sırada oldu değil, şu eksikleri var. Yani şu konudan şu eksiği var, bunu tamamlayabilir şeklinde geri dönütler olabilir. Yani direkt böyle öğrencileri böyle e, yani herkese paylaşım yaparak senin o, oğlun birinci oldu, şu beşinci oldu, şu yirminci oldu şeklinde değil de işte evet sınava girdi bu öğrenci. Sıralaması yok. Hiçbir şekilde birinci, ikinci, beşinci oldu değil. Sadece eksikleri bunlar. Yani eğer bunları bunları tamamlayabilirse, bu eksiklerini giderebilirse daha güzel olur şeklinde bir e, prova yapılmalı bence. Bununla ilgili sizler ne düşünüyorsunuz? Benim hatta diğer düşüncem şu: eğer bu tür sınavları kaldırıyorsak, denemeleri falan, acaba L G S ve Y K S sistemi de kalkacak mıdır? Yani L G S ve Y K S sistemini değiştirebilirler mi? <clears throat> Bu belki de klasik sınava dönebilir veya işte sınavı tamamen kaldırıp sadece okul başarısına odaklanılabilir. Bunlar ne kadar doğru olur, ne kadar yanlış olur, nasıl bir proje düşünüyorlar? İleriki durumlarda neler göreceğiz? Ya benim fikrim tabii ki sınav sistemini kaldırma yönünde. Yani bu e, gidişat onu gösteriyor. E, bakıyoruz sınavlar klasiğe dönüştü. Test sınavı yapmıyoruz. E, klasik alıştıysak sınava Gerçek L G S ve Y K S kısmına bakıyoruz. E, oraya giriyoruz. Gerçek bir test sınavı karşımıza çıkıyor. E, o yüzden e, yavaş yavaş bu sistemin kaldırılacağını düşünüyorum. Hatta bu ilk beşinci sınıflardan itibaren geçerli olacağını düşünüyorum. Yeni bir sisteme tabi oldular. Yeni bir müfredat olduğu için beşinci sınıftan itibaren bence artık yani beşinci sınıflar başladı ya. Artık onlar L G S, Y K S kısmına girdiklerinde böyle bir sistemle karşılaşmayacaklar. Yani farklı bir sistemle karşılaşacaklar diye düşünüyorum. Ee, yani bununla ilgili arkadaşlar sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ee, ve bilmek istiyorum açıkçası. O yüzden lütfen gelin şöyle yorum kısmında bir konuşalım. Denemelerin kalkması iyi mi oldu, kötü mü oldu ee, veya senin fikrinde nasıl bir çözüm bulunabilir? Ee, bununla ilgili de e, kendi fikirlerinizi mutlaka yazın aşağı kısma, öğrenmek istiyorum. Hatta benim şu fikrim de var. Yani Milli Eğitim Bakanlığı tamam okullarda bir deneme kısmı olmayabilir. Şöyle bir şey yapabilir. Bir kurum oluşturulup o kurumda işte haftalık veya aylık genel bir deneme oluşturup isteyenler o deneme sınavına girme eğilimini gösterebilir. E, okullar değil de başka bir alanda ama ücretsiz olsun mesela. E, ne bileyim bununla ilgili bir e, çalışma yapılabilir. Bence denemenin olması gerekiyor. Denemeler yapılması gerekiyor ki gerçek o L G S'de, Y K S'de o eksiklerimizi görerek, eksiklerimizi tamamlayarak bir tur e, üste çıkalım ve L G S'de veya Y K S'de kendimizi iyi bir notlarla karşılaştırabilelim. Ama Milli Eğitim Bakanlığı'nın kararı bu şekilde arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. Kendinize iyi bakın. Tekrardan yeni videolar çekmeye devam edeceğiz. Çalışmalara devam ediyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Güle güle.